Değerli milletvekilimiz, değerli garnizon komutanımız, değerli büyükelçim, değerli çalışma arkadaşlarımız, aziz şehitlerimizin değerli yakınları, değerli gazilerimiz, Çanakkale Deniz Zaferimizin yüz altıncı yıl dönümü ve şehitleri anma münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz öğle yemeğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dostlar, Çanakkale Zaferi tarihte eşine az rastlanan çok önemli zaferlerden bir tanesidir. Millet olarak tarihe altın harflerle yazdırdığımız büyük bir zaferdir. Yokluklar, imkansızlıklar içerisinde bir milletin geleceğine, istikbaline, istiklaline nasıl sahip çıkılması gerektiğini dünyaya gösterdiği büyük bir zaferdir Çanakkale Zaferi. Büyük bir imparatorluğun, yıkılmak üzere olan bir imparatorluğun belki zor, son zaferidir. Ama istiklal mücadelemizin ön sözü kurulacak yeni devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin de müjdecisi, muştusudur Çanakkale Zaferi. Onun için Çanakkale Zaferi hem tarihimiz bakımından hem bugün bakımından çok önemli bir zaferdir. Değerli dostlar, Çanakkale Zaferinde, Çanakkale'de şehit olanlar, Çanakkale'de koyun koyuna yatanlar, bu vatanın her parçasından, bugün belki milli sınırlarımız içinde olmayan ama o gün imparatorluğun parçası olan Trabzon'undan, İstanbul'undan, Üsküp'ünden, Diyarbakır'ından, Halep'inden, Beyrut'undan, Erbil'inden, Süleymaniye'sinden, bütün vatan topraklarından insanların vatana namahrem eli değmesin diye Çanakkale'de küçücük bir yarımadada, Gelibolu Yarımadası'nda vatan için, millet için, bayrak için, mukaddesat için mücadele verip şehit olup şimdi de orada yan yana koyun koyuna yatarak bugüne bize de çok önemli mesajlar ve görevler yüklediği de önemli bir zaferdir.
Çanakkale Savaşı'nda ve bu toprakları bizlere vatan kılan ve bugün vatan tutmak için tekrar canlarını feda eden bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Rabbim onların şefaatine bizleri de nail eylesin. Sevgili şehit aileleri, sevgili gazilerimiz, devlet olarak, millet olarak her zaman baş tacısınız, başımızın tacısınız. Devletimiz imkanları ölçüsünde her zaman şehit yakınlarımızı, gazilerimizi el üstünde tutmaya, onların sorunlarını çözmeye gayret ediyor. Son dönemde çok önemli gelişmeler olduğunu sizler bizlerden daha iyi yaşıyorsunuz. Biz her zaman kamu görevlileri olarak, millet olarak sizin emrinizde olmaya devam edeceğiz. Bugün bu güzel yemeği bizlerle paylaştığınız için, masamıza misafir olduğunuz için tekrar ilim valisi olarak her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim şehitlerimize rahmet etsin. Rabbim bizleri şehitlerimizin şefaatine nail eylesin diyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz, afiyet olsun.